De bir gün ben geldim ki Nesli balkona oturmuş, yüzünü gözünü cırmış, saçını başını yolmuş, eli ağlıyor, eli ağlıyor. Sinir krizi geçirmiş, ne? Enesinden kavga etmiş. Ey. Apartmanda her gün bir sinir krizi, her gün bir sinir krizi. Ben öleceğim, ben gideceğim. Nerede döveceydin, pişman oldu?
Halının üstüne şey döktürdün ya.
Ne döktürdüm? Durup durup korbeladan iş çıkartma sen de.
Biber döktürdün.
Biber döktürmedim, ben o biberi Elif'in ağzına bastım.
Olsun, halı battı.
Vay vay, Elif ki nasıl da dikkat eder. Elif aşağı tükürmeseydi o zaman.
İçinde dövüştük bununla.
Elif aşağıya tükürüyor kafamızın üstüne. 1 2 1 2. Çocuk ne olmuş? He, ben de keşke üst üste işeydim balkondan. Üst üste işemiyordum ama arka bahçeye işiyordum.
İşiyordun.
Elif aşağı tükürüyor tükürüyor 1 2 1 2, bu da bir yere gitmiş. Elif'i tek buldum evde. Bir avuç pul biber elime aldım, gittim Elif'in ağzına bastım. Elif de o pul biberi hep halıya tükürmüş mü? Bu da gelmiş ki halı pul biber. Sen de kalk aşağıdaki benim ördeklerimin üstüne.
Perperişan.
Gebermiyor onu gavur köpeği. Dinle, yansın.
Hiç kendine değil.
Sonra sen git bir kova su al, benim balkondaki ördeklerimin üstüne dök. Bekle şimdi.
Ötesi pazar oldu değil mi? Ümran değil, Hatice teyze ne Tarafar kuçmanı gözlerimiz alsın uyusun.
Sonra? Ve bu suyu benim ördeklere döktü mü? Benim ördeklere dökünce ben de gittim bunun kapıdan yeni aldığı terliklerini aldım. Ele bıçağından kestim. İkisini de bahçeye attım. Belki bir hafta küsüdük.
Merdiven birden attı.
Sonra Eren büyüdü, Eren başladı.
Sonra Elif bitti, Eren başladı. Onu da kendi evime aldım, dövdüm. Yukarılara çıkmadım bir daha. Bak bir daha yukarı çıkmadım. Kendi bana bak. Üçü birbirine giriyorlardı ya. O ona bağırıyor, bu bunu yukarı çıkıyordum. Her birini tutup çek yatın birer başına koyuyordum. Bu da dedi ki çok şiddete meyillisiniz. <laughs> Diyorum biraz sen de meyilli olsan da belki bunlar susar. Benim emeklerim her birinin üstünde elim var. Ey, ey.
Yokturmuş. Ananın vurduğu bir fiskeyi bile 50 sefer söylüyor.
Anam benim gibi uşak bulmuş, öpsün başına koysun. Seninkiler gibi değildi gavur oğulları. Anneannem hazırlanacak da resim çekileceğiz.
Asansörü geldi mi?
Kız o gelecek, hele sen dur. Dur hele.
Abla iyisin iyisin. Güzelsin.
Çal bebeğim çal. Ya anneanne 5 bilezik dedi, 5 bilezik yapacaksın. Aha ikisi burada.
Hani burada bu da. Ben altından nasıl çıkayım anne kurban olsun.
Ben anlamam, söz verdin yapacaksın.
Ama öte dünyada dedin ya elim Ama çok ayıp.
Yapmazsan elim yakan da.
Anne düğüne gideceğim, ben takacağım onu.
Yalnız ver ver anne. Anneannem benim iki bileziğimi yapmış yalnız Yuhatu'dan ya.
Nereden yapmış?
Ne alırsan 1 milyondan.
Ulan manyak.
Telefon atıyor. 2 dakika. Bu ne?
Evet Gülhanım Hanım hoş geldiniz sonunda evimize. Tüm Türkiye evi gördü, sen daha yeni geliyorsun, hele dur. He?